Merhaba arkadaşlar, ben size bir daha beraberim. Kaçıncı videom bu ya? Güzel bir video çekemedim arkadaşlar hiç. Kaçıncı bu bilmiyorum, bir saat mi ne oldu ya? Üf. İnşallah bu güzel video olur arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım. İnşallah güzel bir oyundur çünkü kötü bir oyun olduğu için oynayamıyorum. Evet, burada bunlar ne işe yarıyor? Bak yaramıyor. Ne yapacağız? Amacımız bu arkadaşlar. Evet. Bu da çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Oha, ne kadar fazla can götürürüz, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bir vuruşta hiç can gitmiyor. Ben gidiyorum ya. Alın ya, götürürüz. Ben gidiyorum lan. Okum var bir de. İnşallah adam akıllı bir oyundur. Ananın amasına. Hani ölürsem aşağıya sıçarım şarkınıza. Çok gafil. Dedi. Siktir. Bak geri zekalılar. Lan amına kodukları. Aha buymuş işte. Aha bak ne kadar da bana mı koşuyor? İbine lan bu. İbine ibine. Bana neden koşuyorsun? En ezik benim zaten. Aha yıkıyor lan, ibineye bak. İbine sesine. Of, götünü de domalıyor bak, bana doğru domalıyor. İbineye bak bak, ibineye bak bak, ibineye bak. İbineye bak bak, nasıl da domalıyor. Nasıl <coughs> da domalıyor. Amına koyayım diyemiyorum. Ha, pardon arkadaşlar, dedim bu da bu arada. Bu bana doğru koşuyor bu arada. Çok cinsel bir şekilde koşuyor arkadaşlar. İyi bari güzel bir oyun bulabildik. Arkadaşlar iki video falan çekelim bunda. İki bölüm, bir iki video bölüm falan. Ateş! Bana Gökhan ne varsa. Kaç para acaba? Tek atacağım. Evet, tek atıyorum. 2 lira versin bari. La bomba neden yerleştiriyorsun? İbine beni öldürecekler ya. Of of, domal da götüne gelecek benim. Tövbe tövbe ya. Oğlum böyle bir manyak nasıl yaparsınız ya? Adama bak ya. Tamam abi, sana bir şey demiyorum. Abi sen büyüksün. Beni öldürsen ağzına sıçarım ha. Benim elimde şey. Aha öldü. Öldü. Adam akıllı tabanca vermiyorlar, gidiyorlar öldür diyorlar ya.
Öldürmedi. Arada sırada vuramıyorum ya. Abi nasıl bu kadar yavaş gidiyor? Ölümsüz. Ölümsüz keyifli. Aha! Oha! Nasıl öldürdü lan? Şu an ben sadece canına bakıyorum, yanına geliyorum. İnşallah daha güzel bir oyunları da vardır. Hep fazla ateş edenlerdir ya. Hep para kazananlar. 1, 1, 1. Ya bunu 2, 2, 2 yapmak istiyorum. Ne kadar yavaş para kazanıyoruz. Adamlar taret kurmuş, taretler de olmuyor. Adam gitmiş taret. Oha, yıktın lan, yıktın. İbine. Lan şu bomba neden aktif değil? Aha bak, ibine yıktı, ibine style yıktı. Ben neden böyle bir şey diyorum? Evet arkadaşlar, gerçekten özür dilerim. Ağzımdan kaçıyor. Daha dikkatli olacağım artık. Bizim kaç paramız var? Koş koş oğlum, gerizekalı, ateş etsene ya. Ya ateş etsene. Oh öl öl, bak ateş etmeyenin sonu böyle olur. Aha bak adam da bug'a girdi şimdi. Böyle böyle götüne götüne atıyorum. Tövbe tövbe ya. Allah'ım sen beni affet. Abi ben artık ağzıma kötü laf almayacağım. Almamaya da çalışacağım. İnşallah almam. Almak da istemiyorum zaten, sevmiyorum. Şu nasıl öyle? Ya şu nasıl uçuyor? Şunun bug'ını bana gösterir misiniz? Arkadaşlar böyle bir görüntü olmaz ama ya. Olmaz olası bir görüntü ya. Adam gitmiş gözümün önünde ne yapıyor ya? Olmaz olası. Oğlum sen nasıl o silahı aldın? Abi bak nasıl da yapıyor. Baba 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 neler yapıyor ya? Abi sen nesin ya? Grand falan değilsin sen, başka bir şeysin. Ama ayakları çürüyor. Ayakları çürüdü. Ayakları nerede? Öldün lan sen. Öldün öldün. Oha lan. Kaç para almışım? Ne? Ama param gittiyse küfür ederim. Etmem. Evet.
İnşallah daha fazla can götürür ve daha fazla para kazandırır. Değil mi Pampa? Değil mi Pampa? Oha, bu nasıl be? Abi zaten... Ne oluyor lan? Evet, evimiz çok güzel arkadaşlar. Ev kendisi gibi yamuk arkadaşlar. Evet, ev yıkıldı. Abi nasıl bir merdiven çıkışı olacak mı? Adamımız nerede şimdi? Nerede? Evet, tam bir yere ateş ediyormuş abi. Bunu ateş ediyor zannediyorum. Bu mu? Hayır. Geldi. Oha gaz. 4 gram alıyorum ha ben şu an. Silah böyle. Oha, bu vuruşla ölüyor. Evet, şu an acayip şeyler alıyor. Lan Gast'ın yanına gitmesini. Evet, şu adam bana girdi şu an. İyi, güzel para kazanıyoruz. Daha demin 1 lira 1 lira adam Bana yaklaşmıyorsun. Hayır. Kalbine bak abi, nasıl yaklaştırıyor. Bu yüzden bizim kızlarımız çıkıyor ya. Abi ne yapıyorsun sen yine? Adamın falan diye kalbine mi vuruyorsun? Kaç tane oldu? Oha lan, bayağı bir silah ha. Daha fazla. İnşallah daha fazla. Evet arkadaşlar, oldu tamam, ben yine videoyu başlatayım. İkinci bölümde. Oha lan, camlar dolmuş oğlum. Sen oha oraya yapışmışsın. Aha, benim peşime takacak şimdi. Seni öldürmek çok zor olacak oğlum. Evet. Şu an ben birini vuruyorum ama sen Bunu söylemeyeceğim. Ha, para. Param oldu. Aa, parayı çaldım. Aa. Para düşüyor. Para benimdir. Lan ibine. Para düşüyor. Ne yapıyor? Ne düşüyor lan? Oğlum ne yapıyor oğlum ibine misin? Ya oğlum siz nerede ışınlanıyorlar? Bunlar da şeyi bekliyor ha. Pat pat.